Zavallı Kayu bu sefer gerçekten başı dertteydi. Bir bakalım neler olduğunu merak ediyorum. Hadi öğrenelim. Şimdiki hikayemizin adı Kayu ve Oyuncak Bebek. Her şey Kayu'nun annesinin dışarı çıkmaya hazırlandığı sırada gerçekleşti. Kayu değişik renkteki makyaj malzemelerini çok sevmişti. Boya kutusu gibi görünmüşlerdi.
Julie gelmek üzeredir Kayu. Neden aşağı inip onu orada beklemiyorsun?
Güle güle anne.
Güle güle anneciğim.
Yatma vakti Rosie. Ben Rosie'yi uyumaya götürürken sen de biraz kendi başına oynamaya ne dersin?
Tamam.
Görüşürüz.
Masal anlatayım mı?
Hmm.
Annesinin makyaj malzemelerini görünce Kayu'nun aklına bir oyun oynamak geldi.
Hmm.
Kayu, neredesin? Ne yapıyorsun?
Kayu, Rosie'nin bebeğini berbat ettiğinin farkındaydı ve Julie'nin ona kızacağından korkmuştu.
Ah, işte buradasın. Kayu, ne yapıyordun sen?
Julie. Julie.
Yo, olamaz. Rosie uyandı. Kayu, Rosie'nin bebeğini bir yerlerde gördün mü?
Hayır.
Emin misin? Onu banyoda bıraktığını söyledi. Bir dakika, o da ne? Bir saniye kalkar mısın Kayu? Kayu.
<laughs>
Bebeğe ne oldu böyle?
Biliyorum bana kızdın. Annem de geldiğinde bana kızacak.
Ah olamaz. Sanırım bayağı hareketli bir öğleden sonra geçirmişsiniz.
Anne.
Bakalım problemi çözebilecek miyiz?
Kayu bebeği nasıl o hale getirdiğini ve herkesin ona kızmasından nasıl korktuğunu açıklamıştı.
Bebeğin senin gibi güzel görünmesini istemiştim anne. Ama her şeyi berbat ettim.
Hmm.
Önemli değil Kayu. Rosie bebeğin hala güzel olduğunu düşünüyor.
Çok üzgünüm anneciğim.
Öyle olduğunu biliyorum tatlım.